Koronavirüsle mücadelede son yirmi dört saatin tablosu bir önceki güne göre daha da ağırlaştı. bin beş yüz kırk dokuz yeni vaka tespit edildi. otuz dokuz kişi hayatını kaybetti. Uzmanlar tedbir uyarılarını yinelerken anne sütüyle ilgili antikor araştırması da merak uyandırdı.
Hayat kendilerinin ama sadece kendilerinin değil, birçok kişiyi tehlikeye atabiliyorlar.
Onlar uyarıları tekrarlamaktan yoruldu ama tedbirlere uymamaktan yorulmadı birçok kişi. İşte bu tedbirsizlik korona tablosunu daha da ağır hale getirdi.
Hem kendilerini, hem yakınlarını, hem kendilerini tedavi edenlerini de hasta etme ihtimalleri var. Bu yüzden hep dikkat.
yüz bir bin dört yüz on dört kişiye koronavirüs testi yapıldı. Son yirmi dört saatte yeni vaka sayısı önceki güne göre otuz iki arttı. bin beş yüz kırk dokuz kişiye kovid on dokuz tanısı koyuldu. Yine önceki güne göre hayatını kaybedenlerin sayısı da arttı. otuz altıdan otuz dokuza yükseldi.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tedbirlere uymada gevşek olamayız sözleriyle uyarırken ağır hastalara yirmi bir kişi daha eklendi, sayı dokuz yüz on yediye çıktı. İyileşenlerse yine yeni vakaların çok altında bin üçte kaldı. Bu rakamlarla aktif hasta sayısı on sekiz bine yaklaştı.
Şu basit bir maskeyi takmak hakikaten çok zor değil. Bu maske takılmazsa belki yoğun bakımlarda, hastanelerde çok daha bunların ağır maskeleri var. Bunları takmak zorunda kalacaklar.
Hollandalı bilim insanlarından da ilgi çekici bir araştırma sonucu geldi. Anne sütünde koronavirüsü engelleyebilecek miktarda antikor bulunduğu açıklandı.
Kovid on dokuz geçirmiş ve antikor geliştirmiş kadınlar eğer çocuk doğururlarsa anne sütlerine de o antikor geçiyor ve bebeği bir süre korur.